Enchanters, the time has come to be
Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam, geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la abone ol. Bir videoya geç.
You have only one choice.
Yeni bir sakal kılıcın teşekkür... Birsel. Sen...
The ring must be destroyed.
Sen zaten sakal kılı değil miydin? Hayırlı sabahlar, iyi yayınlar, keyifli sohbetler dedim. Teşekkür ederim. Ya Nick'in çok tanıdık geliyor ya da sen zaten dedikodu duydum gördüm. Hoş geldin. Bizim buradaki dedikodular biraz farklıdır canımın içi. Hoş geldin. Biz burada farklı dedikodular yaparız. Mesela Batu ile ilgili bir dedikodu yapayım mı? Dün gece eve gitmemiş. Kuzenleriyle içmiş, içmiş, içmiş. Sonra bana gelmiş demiş ki Mabik demiş Project Zomboid'in yeni güncellemelerini konuşacaktın ya ne oldu diyor. Konuşak diyorum. Boğazım ağrıyor. Çok içtim dün diyor. Ebe şerefsiz demez mi insan? Evini barkını bırakıp niye kuzenlerinin yanına gidip içersin demez mi? Der. Dedikodular da böyle. Başka dedikodu istiyor musun Cyrex'le alakalı? Hemen verebilirim. <laughs> Çok pis dedikodularım var. Bu, bu her gördüğü kıza yavşıyor direkt. Her gördüğü kıza. Anında. Anında çok, çok büyük yavşaklıklar yapıyor. Tabii o sırada çat diye geliyormuş bir de değil mi? Sen ne yapıyorsun Birsel'im? Hayat nasıl gidiyor? Neler yapıyorsun? Günün nasıl başladı bir anlat. Anlat, senin de dedikodunu yapalım arkandan sonra. Dedikoduya hazırız. Kahvaltı mı yapıyorsun? Yap bakayım kardeşim. Yap kardeşim, kahvaltı yap. Yap. Bu arada bizim e, müzik botunun buraya girme yetkisi vardı değil mi? Hmm, olması lazım ya. Kanalı görüntüleme, e, bağlanma ve konuşma yetkisi olması lazım. Ben öyle hatırlıyorum. Cyrex senin e, tanımadan dedikod dedikodularını duyup soğudum. Aa, aa, bak yavşıyor demiyorum. Aşık oluyor herif. Aşık oluyor. Olay o. Aşık oluyor. Aşık ile maşuk oluyor. Tanımadan yargılama. <laughs> Beyefendici, beyefendiciğim yani biraz öylesiniz ama ya. Hani her şeyi en son haber ediyorsunuz, söylüyorsunuz biraz. Önceden ama bir dakika. Tatillerini çok önceden planlıyorsun ya. Bu arada Birsencim, e, ünlem D C yazarak Discord'umuzu, ünlem Y T yazarak YouTube'umuzu görebilirsin. Oralara gelebilirsin. Kanalımızın oyun kanalı olduğuna bakma. Aslında biz oyun oynarken birçok şey yapıyoruz.
You have only one choice.
Derken Atlas Kam Atlas Kamber.
The ring must be destroyed.
Hoş geldin kardeşim. Yeni bir sakal için teşekkür ederim canım içi. Tam da reklam yaptım, reklamın üzerine geldim be. Reklam yapalım, reklamın üzerine geldim. Duyduğunu duymadığını bilmiyorum ama ünlem D C'leri, ünlem YouTube'ları atabilirsiniz. Cyrex sen bir de moderatörüm olacaksın. Atsana kardeşim. At, o kılıcı ne diye kullanıyorsun sen? At. <laughs> O kılıcı kullanmanın bir sebebi olsun yavrum. Bir sebebi olsun.
<laughs> Yanıyor burası, itfaiye çağırın. Gözlerim kamaştı, güzellikler yarıştı. Kobra Murat Cansever D J Murat buluştu.
İyi lan, ben atayım onu da.
Geliyor.
Geliyor, Havalı geliyor.
Dillere destan.
Bakın kim geliyor.
Nerelerinde belli onun kasında. Bolt'tu değil mi lan? Kel Bolt demek değil mi? F R P bu akşam yapsana mı? Bugün fantazi, fantazi roleplay bugün mü? Bakayım kardeşim. Oylarınız ne durumda? Oylar ne durumda? Oylara göre oylar diyor ki çarşamba. Oğlum çarşamba diyor yavrum.
You have only one choice. The ring must be destroyed.
Hoş geldin canım için. Yeni bir sakal kulu için teşekkür ederim. Bold. Bald mıydı? A, A ile mıydı? O ile mıydı? Bak orada kaldım ya. Teşekkür ederiz bu arada Tayland abimiz. Telet tabi diyesim geliyor ama kusura bakma söylemiyorum. Çarşamba orada mısın? Ne yapayım kardeşim? Dillere destan. Arkadaş, takım arkadaşlarını ikna et. Bugün oynatayım size hadi o zaman. Trilyonlar nerinde ah, belli onun arkasında paşaşası var. Ay, büyüyünce şöyle bir şey olmak istiyorum ya. on senedir yurt dışındayım, yirmi senedir İngilizce konuşuyorum. Rahat ol. Bold. Okey. Aile o zaman. Şöyle geldiğim zaman. Peki ağlı olan neydi ya? Ağlı olan da bir karşılığı vardı ya. Öyle hatırlıyorum. Bu arada yirmi senedir İngilizce konuşuyorsun, yurt dışındasın. Neredesin peki bize söyle Tayland'ım. Neredesin Tayland abiciz? Nerede yaşıyorsun? Bu arada sen zamanında... Oo, zamanında sen bizim bir porno muhabbetinde karının ismim Tayland abi e, olduğuna göre Uganda'da ikamet etmekteyim. Bilemem kardeşim de zamanında senin bu kanalda iki icraatın var, mukuatın var. <laughs> Ve o iki icraatın mukuatta porno üzerine konuştuğumuz zamanlarda bir kişiye ait bir leak'i falan talep etmişsin sanırım. Moderatör öyle bir not düşüp mesajlarını silmiş senin. Ama ban yememişsin. Öyle bir durumlar var. Bak şu an notlarına baktım. Çünkü çok da tanıdık. Uzaktan gel, yani tanıdık olmayacak bir nick değildi. Zamanında bizden porno talep etmişsin kardeşim. Şimdi ne amaçla geldiğini bilmiyorum. Gene taleplerin aynı yöndeyse veya ifşa şu link falan gibi bir şeyler istiyorsan leakitler. <laughs> Yeni takip edip vukuatı çıkması da evet. <laughs> Paşa paşa sığmar. Benim burada az yayın açtığıma bakmayın. Birkaç yayıncı arkadaşım var böyle küçük yayıncılar. Oraların chatlerinde de vukuat işlediyseniz bana onlar da geliyor. <laughs> Belli onun. Ya gördün mü bir sen dedikodu vaktinde Tayland'ın dedikodusuna denk geldik. <laughs> İşte yapacak bir şey yok. Ya işte dedikodu vakti böyle bir şey ya. Bir şey söyleyeyim mi? Şu da güzel oldu, bu da güzel oldu. Ay şu da çok tatlı oldu. Bu da çok tatlı oldu. Sevgi pıtırcığım aşkıma şunları yollayayım ben bir. Tabii bunu deyip Bahadır'a atmış olmam. Sevgilime yollayayım derken Bahadır'a göndermiş olmam. Bahadır bundan sonra benim sevgilimsin. Duyuyor musun beni? <laughs> Daha çok merak ettiğim konu şu. Acaba ne sohbet dönüyordu ki öyle bir istekte bulundu. Komik, ilk defa tabi ettiğim bir yerden nasıl bir şey yazmış olabilirim? Neyse size iyi yayınlar demiş Tayland'cığım. Görüşmek üzere. Sana otuz birde keyifler Tayland'da. Ladyboylar da çok güzel lan Tayland'da. Ben bazen içim düşüyor ya Bahadır. Moderatörümün gönderdiği bir e, şeydi bu. İlk kez takip ettiğini söylediğin yerde toplamda sekiz mesajın var Tayland'cığım. Büyük ihtimalle yani o olaydan sonra takipten çıkmışsın beni ve sonra tekrar geri takip etmişsin. D C bak linke hemen. Rotanı mı attın bana? Ya sen Batu senin aklımı alıyorsun ya. Bahadır'ım
Ne bileyim.
büyük ihtimalle e, yanlışlıkla ben sana bir şey gönderdim ya biraz önce. Bence çok hoş bir şeydi. <coughs> Ve öyle bir şey ki yağmur atacağım şeyi sana gönderdim. Aşkıma göndereyim deyip sana yolladım. Sen bundan sonra benim aşkımsın Bahadır.
Diyor bana yollamamış. Bana gelmemiş bir şey.
Nasıl gelmemiş? Yazım olur, kışım olur.
Adam her gördüğüne yürüyor diyor Batu'ya. Şimdi kendi...
Kardeşim sen benim aşkımsın. Sen kamera açıp F R P'ye oradan katılacağım. Şelalelerden F R P'ye katılmaca. Bak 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 gördün mü bir sen? Bu arada e, Taylan eğer ciddi ciddi hani bunu söyleyip gittiysen ben bu son mesajlarını ifşa ederim senin. Yani benim için bir şey fark etmez Taylan'ım. Ben böyle net bir adamım. Buyursun gelsin. Hay hay. Evet. Taylan abinin son mesajlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, Adrian'a linki sal. Linkini sal. Bencilliğe gerek yok. Ne yapayım şimdi? Gidip karıya tecavüz mü edeyim? Ne olsun istiyorsun? Gördünüz herhalde. Artık ben de bir şey...
Oğlum olayın öncesi ve sonrası vardır şimdi.
Öncesi ve sonrası var. Evet. Ve bunu dediği için ban atmışız biz. Karıya tecavüz mü edeyim dediği için.
Ya Taylan'ım. Ben usturuplu bir şekilde böyle bir şey demişsin. Bu sefer ne diye geldin diye sormuştum. Sen bana Tayland'da olabilir miyim acaba Tayland abi dedin. Belki bir göndermedir diye düşündük. Yapma. Başka yerlerde yazdıkların da önüme düşebiliyor. Usludur. Tehdit değil bu. Sadece usludur, bunları yazma. Normal bir insan gibi davran. <laughs> Ay. Bu arada Bahadır'ım. Nasıl abi? Sana attım görsel. WhatsApp'tan. Bence çok tatlı oldu ya. iki üç dakikaya geliyorsun. Gel canımın içi. Bir sen burada mısın yavrucuğum? Bir sen korktu. Ben oradan buradan mesajları çıkartıp gelince. Aa nasıl olabiliyor falan. Dediğimiz gibi on dakikalık bir ban attığımız için kendisi de takipten çıkmış. İlk kez takip ediyorum zannediyor.
Üstteki daha güzel.
Değil mi?
Üstteki daha güzel.
Üstteki değil mi? Ben de onu sevdim. Abi bunu alacağım. Bak olay ne olacak söyleyeyim mi?
Alttaki daha böyle şey hani ağır duruyor da.
A- ağır duruyor. Üstteki daha güzel.
Üstteki daha genç.
Bak üstteki da- bak şu daha tatlı ya. Abi şu çok daha tatlı değil mi bak? Düşüncem ne söyleyeyim mi arkadaşlar? Bu beyefendinin göbeğini biraz daha büyüteceğim. Tamam mı Bahadır'ım? Bu beyefendinin göbeği biraz daha büyüyecek. Yanındaki arkadaşın. Ve şöyle bir şey olacak. Ee, bu arkadaşı göbeğini büyüttükten sonra chat'i oraya gömeceğim. Sanki böyle sakalın altından adam ayaklarından sakalın altına doğru kaybolumuş bir chat olacak.
He, mantıklı, çok eğlenceli.
Çok güzel olmaz mı?
Güzel.
Ha? Ama Yağmur'un ellerinden öper.
Aynen öyle.
O kadarını yapabileceğimi bilmiyorum. Düşünmüyorum. Ne duruyorsun? Bence çok tatlı. Ya ben e, arkadaşlar kötü bir insan değilim veya sizi yıpratacak, incitecek bir insan değilim ama chatime gelen giden insanların ben çok net tutarım. Hani aklımda kalır. <laughs> Bir insan önceden ne yazdığı, ne ettiği aklımda kalır, bakarım. Ben cins bir herifim. Ben ırkçıyım. Irkçı derken ben insan ırkçısıyım. Ben insanları sevmediğim için. <laughs> Arkadaşlarımı seviyorum. Neden? Çünkü onlar insan değil. Bahadır insan mısın kanka?
Aklım, aklıma şey geldi ya. Bana ırkçı olmadığını kanıtla diyor ya.
<laughs> Bana ırkçı olmadığını kanıtla.
Tüm insanlığı sevmiyorum.
Kanıtlayamam. İnsanlığı sevmiyorum kanka. <laughs> Tüm insanlığı sevmiyorum. Irkçı değilim. <laughs> İnsan ayırt etmiyorum abi ben. Hepsini sevmiyorum. Ben nasıl aklımda kaldım peki? İlk defa girmeme rağmen. Ya ben böyle düşünüyorum. Ee, hemen bakalım.
<laughs> Geliyorum ben.
Ee, büyük ihtimalle başka birinin chatinden aklımda kalmışsın. Kontrol check yapmam lazım. Kimin chatinden kaldın?
P. Kayla'nın falan chat'inden kalmış olabilirsin. X, bir sen X, bir sen X. E, Nordin'in chat'inde olmuş olma ihtimalin var mı? Nordishin izliyor musun? Yani izlediğim bir iki yayıncı arkadaşım var. Hani çok fazla görmüyorum. Ah. Adem'in chat'inden olma ihtimalin yok. Jolie, e, Nordi, e, Adem. E, bunların chat'inde görmüş olma ihtimalim de var. E, mister mister Rabbit'in, mister Rabbit ve mister Rabbit onların yayında görmüş olma ihtimalim var. Ki büyük ihtimalle Rabbit'in yayınından hatırlıyorum ben seni. Yani hesabına baktığım zaman da hesabın Ocak'ta kurulmuş olması ya gerçekten profil fotoğrafın da hani birçok insan tarafından kullanılan bir fotoğraf ya. <laughs> İnternette çok <laughs> var olan bir fotoğraf yani, bir şey diyemeyeceğim. Belki o yüzden tanıdık hissettirdi. Ama dediğim gibi bu insanların birinin chatinden de tanımış olabilirim.
Hay.
Hoş geldin Batucuğum. Batu senin kirli çamaşırlarını döktüm abi biraz önce.
Ben de oradaydım ya.
Sen de oradaydın evet. Hoş muydu? Güzel miydi? Zevk aldın mı bundan? <laughs>
Saklayacak bir şeyimiz yok kardeş.
Bizim saklayacak bir şeyimiz yok abi bu sayede. Evet. Öncelikle Batu sen şelale melale bir şeyler dedin, ettin. Çok hoş oldu. Demin yayındaki göbekli abiyi gördün mü?
Hı hı.
Abi ben onu kullanacağım bir yerde. Chat'te falan kullanacağım.
Kullan kullan.
Çok güzel oldu. Ay, çok hoşuma gidiyor. Şimdi gözlük takmam gerekecek arkadaşlar. O yüzden bir anlık şöyle kaybolacağım ve geri geleceğim. Çünkü yazı okuyacağım. Eh men. Eh. Ehlem ve sehlem. Ay. Bugün dedikodumuzun en büyük parçasının sahibi Project Zomboid olacak. Project Zomboid dedikodusu yapacağız. Hazır olduğunuz zaman söyleyiniz. Ben de yavaştan geçeyim. Ne diyorsunuz?
Ben okey. Bahadır.
Sevgili Bahadır'ım. Bahadır. Bahadır yok, kayboldu. Ben nasıl... Ha, onu okumuştum lan. Niyeyse bir chat bir kaydı. Birini mi banladınız lan arada? Göremedim ben. <laughs> Birini geldiniz ve banladınız mı? Yaşandı mı böyle bir şey? Bir an chat kaydı bende, sonra geri düzeldi. Tamam. Batu Sula ödülü al. Batu senin bir türlü belanı. İyi, ablayı görmek için yapıyorsun değil mi bunu? Hı? Sırf abla için yapıyorsun değil mi bunu?
Yanında suyun olmadığını bildiğim için.
Geldim.
O iyi oldu.
Arkamdan da konuşmuşsunuzdur siz. yüzde seksen yedi ihtimalle ve gözümde taktım geldim. Batu abla görmeyi çok sevdiği için sürekli Sula ödülünü alıyor arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. Ve ablayı görüyor. <laughs> O sırada. Mutlu oluyor musun ablayı gördükçe?
Abla bizim kırmızı çizgimiz.
Nasıl bir kırmızı çizgi lan bu?
Hayatta birçok böyle idealleri olan, kendine ait bondları olan adamlar gördüm. Atlas öpücük istiyor cancağızıma. Hemen bir öpücük. Hazır mısın? Bu öpücük sana özel geliyor. Hmm. Şöyle. Öpücüğünü de aldım canımın içi. Kalpli öpücük istesen daha güzel şeyler de yaşanabilirdi. Kalpli öpücüğü bir ara biz otomatiğe... Aa ben onu sildim değil mi? Kalpli öpücük otomatikman bana böyle buzum zum zum atıp böyle bir şeyler yapıyordu. Onların hepsini kapattım. <laughs> O B S kaldırmaz hale gelmişti çünkü. Aha dedi ki kalpli öpücük de alırım. Ya. Ya. Ama sen yani diye çok hızlı patlattım suratını, özür dilerim. <laughs> Öpücüğü hızlı patlattım diye özür dileyen yayıncı. <laughs> Olur gibi. Kardeşim tüm puanlarını bunu harcadın ya. Çark açardık sana istiyorsan. Çark çevirirdin. Çark sistemimiz vardır. Burada görmüş olduğunuz gibi yukarıda. Çevirirsiniz ve yayının geleceğini hedeflersiniz. Ama şu an kapalı tabii. Çünkü planlarımızda bir konuşma var. O kadar öpücükten sonra hayattan soğumuş olabilirim biraz. Öyle mi diyorsun? <laughs> Artı bir mi? Ya, ya lanet olsun size ya. Lanet olsun size ya. Götümü başımı mı açayım burada ya? Daha ne yapayım sizin için ya? Ayıptır ya. Nerede benim şeyim? Krizlere girme tuşum hangisiydi benim? Bu ablaydı. Ha? Sizin ben Siz daha ne istiyorsunuz benden ya? Siz benden daha ne istiyorsunuz ya? Götümü mü açayım ya? Öpücük atıyorum ya. Krize girme tuşumu unuttum. <laughs> Kaç gün oldu? Birkaç gündür yayın yapmıyorum, unutmuş olabilirim o tuşlarımı.
Birkaç gündür mü?
Hafta oldu mu lan yayın yapmayalı? Olmadı oğlum. Ha, gün oldu. Yapma. Hafta deme bana. Gün oldu ya. Ya kalbimi kırma benim ya. İnce ince. Bak kalbimi kırma. Kalbimi kırma. Bak yemin ediyorum. Fuck me şu anda diye arabada bağır, bağırtırım seni. Yemin ediyorum. İçiririm içiririm sarhoş ederim. Açarım şarkıyı, eşlik edersiniz. <laughs> Şu an bile açacağım. Bak. Nerede bizim kıvrak sakal kıllarının oradaki bot? Ha? Nerede bizim kıvrak sakal kılı botumuz? Ha? Alizade'den fuck me açıyorum şu an. Hadi bakayım. Ya ne güzel söylediniz o gün ya.
O gün var ya arka koltukta yemin ediyorum aşağı indim.
<laughs> Çok mu şey yaptım lan? Hızlı sürdüm.
Yok. <laughs> Bara Bahadır'la şey Ferhat bara bara farklı deyince
<laughs> Korkudan araya sızdım böyle.
<laughs> arka koltuğu araya sızdım böyle.
Ve Ferhat fuck me dedikten sadece birkaç hafta sonra götünü kestirdi, ameliyat oldu. <laughs> Bana bu göt yetmiyor. Alizade gibi göt yapın bana. Ay. İğrenç, kendimden tiksiniyorum şu an.
Hazır mısın? Oğlum sen. Hazır mısın? Hazırsan baby. Asın beni. Memelerim de çok güzel ha. Mi şu anda. Çıkarmadan fuck me şu anda. Batu. Komik tarafı neydi biliyor musun?
Hı.
Bu bana biraz fazlaymış. Neyse müsaadenizle ben kaçayım, keyifli yayınlarınız olsun. Teşekkür ederim. Biz de hani öyle Alizade'nin fanı değiliz yani. Sadece coştuk. Ee, birazdan podcast'e geçeceğiz zaten biz de. Ee, abi Ferhat senden çocuk istiyorum diye bağırdı bir ara. Biliyor musun? Koltuğumdan tutunup benim. Hani suratıma suratıma kıllı sakallı bir doksan bir herifin senden çocuk istiyorum diye bağırması hoş değil. <laughs> Ve ben kısırım.
Hatırla. Hatırlamak istemiyorum.
Bahadır'dan bir ses soluk yok ya. Kayıplara kaçtı.
Klasik Bahadır zaten.
<laughs> Benim hep beş dakikaya geliyorum dedi ve yirmi beş yıldır yok. Bahadır'ı en son on yaşında gördük. yirmi beş yıldır kayıp. Kendisini arıyoruz. yirmi beş yıldır kayıp arkadaşım. on yaşından beri görmüyoruz. Insta'da böyle bir şey paylaşsam mı lan?
<laughs>
Ne dersin? Böyle bir şey yaparsam.
Valla Bahadır ne de onu
Acayip acayip sesler çıkartıp böyle <laughs> yayında izleyenleri triggerlamaca. Ah, sevgili dört kişi, şu an size şunu söylemek istiyorum. Chat'e yazmanız gerekmektedir. Çünkü birazdan çok büyük bir tartışmaya gireceğiz hep birlikte. Hazırsanız Batu benim yanımda. Evet. Ben hazır hissediyorum kendimi yavrum. <laughs> Sen de hazır hissettiğin zaman bana söylersin. Yapay ama zeki.
bakayım bir Bahadır'ı dürteyim.
Nasıl istersen dört yavrum. C K üç oynuyor musunuz? Kardeşim C K üçü nadirdir oynadığımız. Yayın olarak oynamıyorum ama. Asla yayında. Mini ekran serisinde birkaç kez bakıyorum öyle strateji oyunlarına ama mini ekran serisidir bu. Çok da gale alınmaz mini ekran serileri bir seri değildir. Sadece sohbet muhabbet ederek eğlendiğimiz, oyunun göt kadar gözüktüğü, yani sadece şu kadarcık bir alan kapsadı. Şu, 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 şu kadar bir alan kapsadı bir seridir. Yani hatta full force'tan göstereyim sana. Evet, şu sağ tarafta görmüş olduğunuz ya da sizin solunuzda, benim sağımda, şu yukarıda görmüş olduğunuz boşluğu kapatır. Şöyle şu, şu alanı.
Ben şeyi çok merak ediyorum.
Hı.
Bahadır kaybolduktan sonra ne yapıyor?
Bilmiyorum oğlum ya. Bahadır büyük ihtimalle Shadow Step falan atıp Shadow Realm'e düşüyor olabilir. Astral Plane'de sıkışıyor olabilir.
Yok ne ne yapabilir yani? Hayır bir gidiyor tamam mı? Ne yapıyor olabilir?
Bu kadar kaybolması gereken şey ne? Yani neye kayboluyor bu kadar? Ben de merak ediyorum. Yani bilmiyorum, ben bazen kaybolduğum zamanlarda veya işim gücüm olmadığı zaman oturup yere böyle hani bağdaş kurup lotus pozisyonunda e, çakralarımı açıyorum. <laughs> Yok bayağı bir düz duvara bakıyorum falan. Ben kaybolduğumda bunları yapıyorum. Bahadır ne yapıyor acaba? Bahadır kaybolduğunda ne yapıyor olabilir abi? Hani karı kızla konuşuyor desem
Gene konuşur. Bizde konuşurken de konuşur.
bizle konuşurken de konuşabilir bilmiyorum ama Ba- Bahadır şimdi kendini toparlıyor olamaz. Karı yani bize söyleyeceğini kıza söyleyip kıza söyleyeceğini bize söyleyebilir. Bak Bahadır'da böyle bir potansiyel var. Karı kızla konuşmuyordur o yüzden.
<laughs>
O, yani bizleyken. O yüzden ke- özel bir alanda karı kızla konuşuyor olabilir. Hani bir erkek arkadaşı veya bir sevgilisi varsa, kız arkadaşı varsa hani bilmiyorum. Bahadır acaba Bahadır'ın hetero olduğuna yüzde yetmiş eminim biliyor musun sadece? yüzde yüz değilim. Bahadır biseksüel ve homoseksüel de olabilir. Çünkü birkaç kez gözümün önünde kızları da reddetti ama reddettiği kızlar genelde geri zekalıydı. Hiç erkek reddettiğini gördüm mü bilmiyorum. Bahadır'a herhangi bir erkeğin yürüdüğünü de görmedim. Kayseri'de yaşadığımız için olabilir belki. Batu ne diyorsun?
Pek girmiyorum.
<laughs> Batu mesela şöyle bir şey olduğunu düşün.
Be- benden uzak bir konularda onlar.
Farzı misal tamam mı? Şöyle üçümüz oturuyoruz ediyoruz ve random e, bir arkadaş geldi. Erkek bedenine sahip bir arkadaş geldi. Üçümüzden birine ben senden hoşlanıyorum dedi.
Valla çok
Bahadır'a dese mesela Bahadır'a dese mesela gel otur der miyiz? Mesela Bahadır mesela kabul ettim etmedim.
sana bir şey diyeyim mi?
Hani Bahadır'ın o çekincesini kırmak için gel otur der miyiz o kişiye? Bizle. Ben derim.
Bana bana diyecek olsa çok net bir şey değil mi? K- Kalkar kafa atarım siktir git.
Ne? <laughs> Homofobik ya. Ama hani yok mesela Bahadır'a dedi, sana değil Bahadır'a. Gel otur buyur konuşalım der misin yani? Hani adamı adam çünkü çok büyük bir özgüvenle gelmiş, olması gerektiğini yapmış, kırmış. İç Anadolu'daki bu şeyi kırmış etmiş, demiş ki ben bu oğlandan hoşlandım mesela Bahadır'dan veya benden hoşlan, sana değil tamam mı? Ne yaparsın abi, bana veya Bahadır'a gelmiş konuşmak istiyorum senden, senden hoşlandım dedi. dedi. İlk bakışta hoşlandım.
Ama
Ne dersin abi? Otur der misin? Buyur eder misin masayı? Bence de edilir yani.
ben etmem.
Niye abi, seninle alakası seni sikmeyecek ki herif.
Bahadır'a bakarım.
Bahadır'a baktım, Bahadır çekiniyor bizden abi, anladın mı? Hani ne diyeceğimizi bilmiyor. Bahadır da istiyor ama şey yapamıyor anladın mı? Hani
Ha, Bahadır istiyorsa ayrı bir konu. <laughs> Genellikle kadar etmez de.
<laughs> Ha mesela geldi Bahadır değil ben abi. Ben istiyorum abi ama hani siz ne dersiniz diye çekinmişim. Normal öyle bir şey yapmam da hani ne yaparsın?
<laughs> Yapacağım şey şu. Gel kardeşim otur derim. Bahadır'la biz başka masaya geçeriz.
<laughs> Hatta şey değil mi? Hatta şey değil mi? Sen çıkartıp şey yapıyorsun böyle kanka al şu beş yüz lirayı bir ev tutalım diye direkt.
Ee, siz siz bir şey yapın, tanışın falan. Hani bir o yapılır abi bence, bu yapılır ya. Kadın ve erkek fark etmez. Hani böyle yani bir kadın da bu e, şeyleri kırıp çıkıp gelse mesela sana, bana, Bahadır'a, herhangi birine. Yani ben şey yaparım yani, ya buyur ederim, sonra da masadan kalkarım. Ya da senin yaptığın gibi yaparım, direkt masadan kalkıp hadi siz konuşun derim. Ama şey yapmam mesela, o masada içtiğimi o masaya kilitlerim. Ona ne diyorsun Batu?
Bilemedim.
Yani mesela önceden içtik ettik abi, tamam mı?
Hı hı.
Birisi geldi, kadın erkek fark etmez. Hani e, Bahadır'a dedi ki senden hoşlandım, konuşmak istiyorum. Ve biz dedik ki siz oturun tek başınıza konuşun, rahat edin, tanışın. Biz kalkalım dedik. O masada otururken içtiklerimizi Bahadır'a ve o kişiye itiler miyiz abi?
Yaparım.
Ben yaparım net. <laughs>
Ben de yaparım.
Ben net Bahadır'a itilerim. Bak hatta şöyle bir şey olsa bak. Hani Bahadır evli barklı olsa, karısı gelse tamam mı masaya? Ben gene Bahadır'a itelerim. Hani ben bir Bahadır'a itelerim, anladın mı?
Bir iteleme var.
Ya çünkü o masada mesela ben kalsam, siz ikiniz gitseniz siz de bana itelersiniz. Yapmaz mısın abi?
Pek yaptığım bir şey değil.
Niye Bahadır'a ikimiz de yapıyoruz o zaman birbirimize yapmayıp? <laughs> Bahadır'a biz niye iteliyoruz?
Ya ben gene genel olarak öyle bir yapım yok ya. İçtiğim neyse öder çıkarım ben.
Ben de öyleyim ama hani böyle bir durum olursa hani bu güzelliğin üzerine bir kötülük yaparım ki karma iştilensin, anladın mı? Hani, hani nazar gibi düşün. <laughs> Çok güldük başımıza iş geleceğiz falan diyoruz ya. Yani çok iyi bir şey oluyor. Şu an birisi Bahadır'dan hoşlanıyor veya işte senden hoşlanıyor ediyor. Aranızda güzel bir şey olacak. Kardeşim bunun şerefine bir bu hesabı sen öde derim hani. Ama hepsini ödetmem. Hani orada içtiklerimi ödetmem.
Hı hı.
Ama senin oturduğun masadaki içtiklerimi ödetirim. Sonrasını ödetmem. Sonrasında bir şey içmiyormuşum değil mi? <laughs> O masaya sipariş verip buraya gelmiş deyip oradan alıp falan. Hmm, yok ya, yapılmaz. Bahadır da bayağı bizi sattı ya lan şu an. Hani kayboldu gitti herif.
Adam Discord'dan mı çıktı lan?
Aynen aynen. Bahadır bak evrenden yok olmuş abi. Bak arıyorum şu an. Herifi arıyorum, evrenden yok olmuş.
Geldiği zaman bir soracağım ya. Senin bu hakkında nasıl başarıyorsun yani? Nasıl sürekli bir işin çıkıyor?
Anlamadım ya. Bak, açmıyor da.
Çalışmamasına rağmen.
Aynen, işi gücü yok yani, sürekli bir kayboluyor. Hani işi gücü varsa da bize söylemediği bir işi gücü var. Ne yapıyor anlamıyorum abi. Ba- Bahadır şey diyormuş abi. Sizden habersiz aslında benim bir hayatım var. Ben e, çift kişilikliyim. Diğer kişiliğimi yaşıyorum o sırada falan diyormuş. Şok olurum lan. Yani bize söylememesi zoruma gider bir de. Çift kişilikli olduğunu. Hani.
<laughs> Ama var ya Bahadır'la buluştuğum zaman hangi, hanginize konuşuyorum diye dalga geçer.
Ya yemin o yapılır. Şu an hanginize? Bak bana yapılmış yani şeyler bunlar hani. Kanka şu an hangi...
Bahadır iki iki dakika bak, iki bak dedi. iki dak yazacağına iki bak yazdı. Bakıyorum. Bahadır şu an bakıyorum. Bilmiyorum, kayboldu gitti ya ama çok hoştu. Bu arada e, Atlas, senin bu nickinin geri kalanını ben nasıl okuyacağımı biliyorum. Atlas Kambur Kamber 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 diye köy vardı değil mi lan?
İlla ki.
Vardı ya, Kamber köyü. Gittim lan ben oraya. İnşaat yaptım ben orada. Yani inşaat değil mi de bir tretuvar yapmıştım. Kamber köyü bakacağım. Kamber köyü. Kamber köyü Talas'taymış. Aynen. Var. Evet arkadaşlar, e, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. E, yapacak bir şey de yok. Sonuçta hani videolar bitiyor. Ne yapacaksınız? Diğer videolara bakacaksınız. Kanalda gezineceksiniz. Bir abone olacaksınız. Sonra şurada önerilen bir video var, onu izleyeceksin. Ne yapayım bunları ben mi anlatayım size? YouTube kullanıyorsun. Aşağı in bir beğen. Bir şey yap. Yorum yaz. Yüzlerce video attım. yedi yüzden fazla video var. Binden fazla. beş milyon video var lan kanalda. Beğen, abone ol. Bir şey yap. Canımı sıkma benim.